Arkadaşlar ben hırsız. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen sefer ma- bir Minecraft parodileri şehrini yağmalamıştık. Oradan kazandığım birazcık elmas çaldım ama polisler arkamda. Eşimle çocuğuma buraya, şu karşıdaki kulübeye gelmesini söyledim. Bura hepsi bizim fabrika. Herkes dolandırarak büyük bir fabrika yaptık arkadaşlar. Neyse eşimle çocuklarımı alıp o polise güzel bir ders vereceğim. Eski dostumun yanına gideceğim. İnşallah beni kabul eder. Neyse ben eşimi ilk önce eşimle çocuklarımın yanına gideyim. Onları kaç yıldır görmüyorum. Evet şöyle gideyim. Acaba dediğim, dediğim yere geldiler mi? Normalde villaya çağırabilirdim ama villaya polisler baskın düzenleyebilir. O yüzden küçük bir kulübeye çağırdım. Evet. Şöyle gideyim. Daha da hızlı. Gaza bas gaza. Evet. Şöyle gideyim. İnşallah dediğim yere gelmişlerdir. İneyim motordan. Evet. Şimdi kapıyı açıyorum. Oo çocuk çocuk. Merhaba. Merhaba lan. Sizi görmeyeli çok uzun oldu. Kerem oğlum yedi yaşına gelmişsin.
Evet baba, sen yokken ben büyüdüm ya. Baba sensiz olmuyor. Daha bizi bırakmayacaksın değil mi?
Oğlum belli olmaz, polisler birazdan buraya baskın yapabilir. Hayatım sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim aşkım. Ne zaman gideceğiz?
Hayatım valla ne zaman gideceğimizi bilmiyorum ama erken çıkmamız lazım. Bu geceyi burada geçirelim. Zaten dediğimi yapmışsınız. Küçük kulübede ne olabilir ki? Yataklarımıza girelim, yatalım. Sabah olunca Allah büyüktür, neyse. Akşam olsun biz yataklara girelim. O zaman oğlum seni bir kere arabayla turlayayım mı?
Evet. Evet. Evet, çocuğumuzu turlayabilirsin.
Hanım niye öyle çok bağırdın ya?
Evet evet evet.
Hanım bağırmaya hala devam ediyorsun. Neyse po- oğlum çaktırma ama bu polisler bizi bulursa bu anneni bırakıp gidelim ya. Bu niye öyle bağırıyor?
Duydum aşkım dediğini. Hırsız, bir daha böyle bir şey deme. Çocuğumuzun yanında.
Tamam hayatım. Haydi oğlum gidelim. Gideyim seni mo- getirdiğim motorla gezdireyim.
Olur baba.
Evet hayatım artık akşam da oldu. Kerem yatmış. Ne? Hayatım bu elmaslar da ne?
Aşkım bunları da Kerem'le biz başka adamı dolandırdık.
Tamam Banu Çiçek tamam.
Neyse alayım şunları arkadaşlar. Evet. Haydi aşkım ben yatıyorum.
Tamam aşkım. Ben de yatacağım şimdi.
Tamam hayatım. Ben uzanayım da yatayım şöyle. Kerim oğlum, Banu Çiçek, hayatım ben gidiyorum. Şimdi dışarı gideceğim ve eski dostum Dev'i bir ziyaret edeceğim. İnşallah ben beni benle yine küsmemiştir. Evet, kaç gündür onu onun yanına gitmiyorum. İnşallah benle küsmemiştir ya. Neyse. Şimdi ben gideceğim, ondan yardım isteyeceğim. Polisler bizi yakalayamaz öyle belki.
Tamam aşkım. Tamam baba, ben de geleyim mi?
Hayır oğlum, çok tehlikeli.
Baba gelirken bana çikolata al.
Tamam oğlum. Neyse şöyle gideyim arkadaşlar. Tepegöz'ün evine. Haydi görüşürüz ailem.
Görüşürüz hayatım. Görüşürüz baba.
Neyse şöyle. Gidelim Tepegöz'ün evine yavaş yavaş. Evet, arabamızı çalıştıralım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben Tepegöz'ün evine gidiyorum. Merhaba eski dostum. Te- Merhaba dev eski dostum. Git yanımdan, seni istemiyorum. Kaçma. Belli, sen beni öldürmeye mi geldin? Hayır. Neden o üç başlı mızrağı aldın? Onunla bana karşı hiçbir çaren yok. Eski dostum, polisler beni yakalamaya çalışıyor. Lütfen yardım et. Çekil önümden velet, seni ezerim. Eski dostum lütfen. Dostluğumuz hatırına lütfen. Hayır velet, çekil önümden. Tamam, sana bunları versem. Ne, elmas mı? Ver onları. Al, şimdilik bu kadar. Tamam. Ama sana bir daha söylüyorum. Seni koruyacağım ama daha çok vereceksin. Tamam, dur bir tane daha vereyim. Tamam, seni koruyacağım. Tamam. Arkadaşlar beni koruyacakmış, hemen eve gidip aileme söylemem lazım. Oh, bir saat oldu ya. Hala eve yaklaştım, evet. Evet, çocuğumla eşime söylemem lazım. Tepegöz'le an- yani devle anlaştığımızı söylemem lazım ya. Evet, çok sevinecekler. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Neyse, videoya geçelim hemen yeniden. Evet. Banu Çiçek hayatım. Biliyor musun, eski dostum kabul etti.
Aa ne güzel hayatım. Çok sevin, çok sevinçliyiz.
Evet hayatım, biliyorum. Kabul etti eski dostum. Evet hayatım.
Baba bana çikolata almadın mı?
Aa, unuttum unuttum unuttum. Oğlum ben gidip arabadan alıp geliyorum.
Tamam baba.
Arkadaşlar ne yapacağım ya? Neyse ben gidip çikolata alıp geleyim şu bizim marketlerden ya. O kadar büyük fabrikamız var, bir çikolata çocuğuma veremiyorum ya. Neyse gideyim şöyle. Evet, hırsızın inini buldum ama arkadaşlar. Şurada bir dev var ya. Çok korkuyorum. Neyse. Şimdi diyeceksiniz ki Vedat komiser niye silah almadın da o yay aldın? Çünkü arkadaşlar onu yaralamak, onu yaralamak istiyorum. Öldürmek değil. Evet, şöyle gideyim şunun yanına. Belki bana saldırmaz. Şuradan bir ateş edeyim. Bir yanına gideyim. Oha, ok nerede kalmış? Merhaba. Merhaba, beni öldürecek misin? Sen de kimsin? Ben e, bir tane hırsız vardı burada. Onu tutuklayacaktım. Dayak yersin. Aa! Tövbe estağfurullah. Kaçmam lazım. Gel lan bakayım. Aa! Vuramazsın oğlum. Sen de kimsin lan? Al lan. Al lan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok fena vuruyor. Aa! Kaçmam lazım. Ah. Oha ya. Vuruyor ya. Hiç acımıyor arkadaşlar. Şuradan dolanayım. Gelirsin ha. Ben sana... Lan gitmiyor. Koruma kalkanı var resmen. Ya bu yaya da yeni yeni alışıyorum ya. Ya gitmiyor. Gitmiyor. Bir daha gidip vuracağım arkadaşlar. Evet, ben bir polisim. Onu öldürmem lazım. Gel lan, sana gücüm yetiyor. Gel gel. Gel lan. Gel bakayım. Pis dev. Yine mi geldin? Al lan. Haydi lan. Ben Vedat komiser. Seni geberteceğim komiser. Gel lan. Haydi. Seni gebert... Aa, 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 imdat arkadaşlar, beni kovalıyor. Aa.